Lan silahtan da olduk. Dünyanın parası.
Başlayacağım senden de parandan da ha.
Oğlum bir kadın yüzünden yaktın bizi lan.
Ya ne diyorsun sen be?
Üç günlük kadını sahipleneceğine git önce kendi namusunu temizle.
Abi, abi dur, dur abi yapma. Ben seni Abi dur yapma. Ben Abi. Temizleyeceğim. Abi yapma. Yapma abi. Yap. Abi. Dil uzatma. Dur abi. Menekşe'ye dil uzatma.
Memur bey!
Dur ya.
Hop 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 hey, ayrılın durun. Nerede olduğunuzu unuttunuz mu?
Tamam tamam.
Alın beni memur bey, yoksa Allah çarpsın elinden bir kaza çıkacak.
Hop hey. Sana kardeşim. Sana kardeşim. Sakin ol.
Tamam yok bir şey. Aramızda anlaşmazlık var. Tamam biz çözeriz abi. Çözeriz.
Yürü sen yan odaya.
Lan şimdi.
Yürü. Siz de rahat durun lan.
Tamam amirim ya.
Tamam abi tamam abi.